Selamlar dostlarım, ben Crypto Suleyman. Bu videoda sizinle birlikte Ada ekosisteminde yayınlanması beklenen ilk token'dan bahsedeceğim. Revuto token. Arkadaşlar bildiğiniz gibi belli ekosistemler var ve o ekosistemlerin altındaki coinler de o ana coin yükseldikçe yükseliyor. Bazıları hatta ana coin'den daha da yüksek seviyelere ulaşabiliyor. Şu anda adanın bu ay sonunda bir güncellemesi var ve bir ekosistem oluşacak. Ada ekosisteminde yayınlanacak olan ilk tokenlardan biri olacak arkadaşlar. O yüzden şimdiden o tokenlara sahip olmanız sizin belki de ileride yüksek karlar elde etmenizi sağlayabilir. Bunun ön satışı ile ilgili de bir video çekeceğim ama şu an için sadece kayıt olmayı ve referans linkinden nasıl on tane revuto token kazandığımızı göstereceğim ve siz de arkadaşlarınızı ve çevrenizi davet ederek ve sistemi kayıt ettirerek de revuto token kazanabilirsiniz. Şimdi revuto token'ı gelin birlikte bir bakalım nelerde kullanılıyormuş, bunu bir görelim. Öncelikle tavsiye sisteminin avantajlarından bahsedeceğim. İlk kayıt olduğunuz zaman arkadaşlar on tane zaten kazanıyorsunuz. Temelde ise on tane arkadaşını davet ettiğin zaman işte yüz tane revuto token kazanma fırsatı yakalıyorsun. üç yüz tane olduğu zaman ise ne oluyor? üç yüz revuto token kazanma fırsatı, ücretsiz Revuto banka kartı kazanıyorsun ve mobil uygulamasına erken erişim kazanıyorsun. Bu altmış tane olduğu zaman ise hem mobil uygulamaya erken erişim, hem Pro'ya ömür boyu üyelik, hem de kendi debit Pro kartını kazanıyorsun. Yani bununla alışveriş yapabilirsin, ödeme yapabilirsin. İşlem ücreti olmuyor ve para iadesi alabiliyorsun ve altı yüz tane de revuto token kazanıyorsun. Şimdi yol haritasına baktığımız zaman henüz erken gözüküyor ve iki bin yirmi birin ikinci çeyreğinde jeton satışına başlanacağı söyleniyor arkadaşlar. Bununla ilgili dediğim gibi ayrı bir video çekeceğim. Şimdi burada uygulama nerelerde kullanılıyor? Gelin bir birlikte bakalım. Burada diyor ki abonelik hizmetleri fiyat listesi. İstersen diyor sen buradaki aboneliklerini Revuto uygulamasından yönetebilirsin diyor. İster durdur, ister yeniden başlat. Burada görüldüğü üzere televizyon kategorisinde Netflix var, Apple T V var, H B O Go var, YouTube Premium var. Müzik kısmında Spotify, Deezer, Amazon Prime, bulut sektöründe Apple iCloud, Google One, G Suite gibi uygulamalar var. Eğlence sektöründe yine birkaç uygulama var. Parola yönetme uygulamaları var arkadaşlar. Aynı zamanda grafik tasarım, fotoğraf ve video düzenleme işlerinde kullandığımız Adobe Creative Cloud'u yine bu sistem üzerinden yönetebiliyorsun ve fiyatlarını da sağ taraftan görebiliyorsunuz. Aynı zamanda birçok sistemi bu uygulama üzerinden kontrol edebileceksiniz. Yani üyeliklerinizi kontrol edebildiğiniz ve her işlemde de token kazandığınız bir sistem düşünün, bir ekosistem. Bu sistem ileride güzel kazançlar sağlayabilir. Yapmamız gereken ise arkadaşlar açıklamada ve hemen yorumlar kısmına verdiği bağlantıya tıklıyorsunuz ve üye oluyorsunuz arkadaşlar. Ben hemen kendi üyeliğimi yapayım. Bastım kaydı arkadaşlar, görüldüğü üzere erken kayıt olun ve ödülleri kazanın diyor. Evet diyor, e-posta adresinize bir doğrulama kodu gönderdik. Lütfen kontrol edin ve doğrulayın diyor. Hemen e-posta adresimi telefonumdan giriyorum. Burada gelen doğrulama bağlantısını onaylıyorum arkadaşlar. Ve benden bir şifre oluşturmamı istiyor. Buraya şifremi Giriyorum. Şifremi girdikten sonra Finish Registration, yani kaydı bitir diyorum arkadaşlar. Şu anda sisteme kayıt olduk ve oturum aç kısmından da istersek oturum açabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi oturum aç kısmına geldim. Şimdi ben nasıl arkadaşlarımı davet edeceğim derseniz oturum açma kısmına geliyoruz arkadaşlar. Mail adresimizi ve şifremizi yazıp oturum aç diyeceğiz. Evet, ilk oturumu açtığımız zaman bizi böyle bir ekran karşılıyor. On arkadaşını davet et ve temel düzeye, sonra ileri düzeye, sonra pro düzeye eriş diyor. Şimdi alt kısımda görüldüğü üzere bizim referans linkimiz var arkadaşlar. Bunun üzerine bir kere tıkladığımız zaman zaten kopyalanmış oluyor. Daha sonra bunu arkadaşlarımıza göndererek de buraya kayıt olmalarını sağlayabiliriz. Herhangi bir kişisel bilgi vermiyorsunuz. Sadece isim, soy isim ve mail adresinizi girmeniz yeterli oluyor ve on tane token kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar. İlerleyen süreçte bu tokenları borsaya atmayı ve nasıl kazanca çevireceğinizi de göstereceğim ama şu anki amacımız ne? Şu an biraz token biriktirmek ve gelecekte neler olacağını birlikte görmek. Evet, siz de benim referans linkimden kayıt olarak bana destek olabilirsiniz dostlarım. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.